Oğuzhan Koç ile nikah masasına oturan Demet Özdemir'in gelinliği alay konusu oldu. Oyuncu Demet Özdemir ve şarkıcı Oğuzhan Koç dün akşam muhteşem bir törenle dünya evine girdi. Demet Özdemir'in nikah kıyılırken giydiği gelinlik ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Birçok kişi Özdemir'in gelinliğini beğenmeyerek ilginç benzetmelerde bulundu. Yaklaşık 2 yıl süren birlikteliklerini evlilikte taçlandıran Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç dün akşam gerçekleşen düğün töreniyle evlendi. Düğüne birçok ünlü isim katıldı. Gelinliği özel tasarım. Gecede iki gelinlik giyen Demet Özdemir'in nikah kıyılırken giydiği gelinlik ise çok konuşulan detaylardan oldu. Magazin camiasının en gözde çiftlerinden olan ikiliden Demet Özdemir nikah sırasında Eda Güngör Museum of Fine Clothing tasarımı gelinlikle davetlilerin karşısına çıktı. Gelinlik sosyal medyaya damga vurdu. Gelinliğin tasarımı ise sosyal medyada alay konusu oldu. Birçok sosyal medya kullanıcı gelinliğe ilginç benzetmeler yaptı. Güzel oyuncu After Party için ise Alexander McQueen defilesinin özel parçası olan elbiseyi Londra'dan sipariş ederek kendisine özel tasarlattı. İlk gelinliği ile eleştirilerin hedefi olan Özdemir, ikinci gelinliği ile adeta büyüledi. Oğuzhan Koç ise papillona tasarlattığı smokini giydi. Yılın düğününe ünlü akını. Yılın düğününe Bensu Soral, Enis Arıkan, Murat Boz, Murat Dalkılıç, Selin Ciğerci, Pelin Karahan başta olmak üzere birçok ünlü isim katıldı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.